Merhaba yarenler, merhaba sevgili dostlarım. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Bizi sorarsanız Allah razı olsun, biz iyiyiz. Arkadaşlar bu videoyu çekerken aynı zamanda şu anda YouTube'da canlı yayındayım. Böyle ara ara kafam estikçe geliyorum, giriyorum, bir şeyler yapıyorum. Bugün ne yapacağız? Her zamanki yaptığımız şeyi, en iyi yaptığımız şeyi yapacağız. Ne yapacağız? Biraz elmas harcayacağız. Uzun bir süre sonra tekrardan bir oyuna girdim. Baktım biraz elmas varmış. Dedim biraz da ben yükledim. Önce bir şunları alalım. Tamam diyeceğiz. Bu neymiş? Vallahi arkadaş oyun öyle bir değişmiş ki inanın var ya ne oluyor ne bitiyor hiç haberim yok. Garip bir hale geldi oyun. Ya da biz uzaklaştık bilmiyorum. Evet sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Bana onu anlatın. Vallahi bak biri ya chatte yazmış ki video çekmeyi unutmuş adam diye, hakikaten biraz video çekmeyi unutmuş. Yok, oyunun herhalde şans otomatına giriyorduk. Genellikle burada yapıyorduk yaptığımız şeyleri. Şu kulaklığı da kulağıma takayım da daha rahat olalım. Burada güzel bir ifade varmış. İki tane lazım olmayan şunları onaylayıp çıkartalım.
Haydi.
Hadi bakalım arkadaşlar. İlk çevirmemiz tabii ki oyuna dönüp tekrardan video çekme şerefine, sizlerin şerefine basıyoruz. Geldi mi?
Mevcut çıkacak kesinlikle.
Alo, o ne? Tabii ki çıkmadı.
Loot sandı.
Bu da bu videoya illaki like atanlarınız olmuştur. Ben abi Gökhan abi video attıysa biz direkt like'a basmışızdır abi, izlemeden basmışızdır diyen dostlarımın şerefine. Haydi tat tut.
Aa.
Demek ki hala like atmayan arkadaşlarımız var arada. Yapıştır. Yok, atmamışlar. Bu da hem like atıp hem de abone olan dostlarımın şerefine. İyi bak.
Baba benim totemimi yap.
Hayır.
Bu neymiş? Mevcut diyor, veriyor annem ya.
Mevcut. Baba benim totemimi yap.
Mevcut sen totemi ne oğlum?
Baklava yiyen takipçiler.
Ha bir de baklava yiyen tabii.
Ekmek arası.
Hadi abi şimdi ver. Ya şimdi ya da hiçbir zaman. Ve verdi.
Verdi.
Bu neymiş ben anlamadım ki, ben ne oldu bilmiyorum ha.
Benim işim bitti.
Ha bu ifade mi bu?
Evet.
Ha tamam. Aldık, kabul ettik.
İyi.
MP40 çarkı diyor.
Varmış.
Bunlar bizde var. Bu kırmızısı yok mu la?
Yok, bu yok.
Bu da yok. Bu da yok.
Ama onlar da zor çıkar, imkansız ya.
Bunlar bize varmış. Geç. Bu da zaten cacı ki geç. İfade ortamı diyor abi. Birçoğu bizde varmış da.
Oy.
Bu neymiş? Çevirek lan bir tane. Kimden neyimiz eksik yahu? Haydi aslanım. Var mısın yok musun?
Cacık. Var mı?
Evet, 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 hayır. Hiçbir fışkı çıkmadı. Bir daha basalım.
Bu sefer
Evet. Hadi yapabilirsin. Ya bak hele 40 yıl başı oyuna gelmişim garena. Adamı gıcık etme. Evo kasası. Ha buraya gel ha, bu daha iyi ya.
Bana niye çıkmıyor söyleyeyim mi?
Almadığımızda Evoklar varmış ha. Bas. Ver o Evo'yu bize. Evok lan Evo. Evo.
%100 ihtimal diyor.
Evolution.
Niye çıkmıyor?
Çıktı sanki bir tane lan. Bir tane bir şey verdi gibi sanki.
Bence
Allah Allah. %100 ihtimal diyor, hiçbir şey vermiyor.
%100 ihtimale bak. Çıkmadı %100 ihtimal. Demek ki %100'ün üstü lazımmış bir.
%100'ün üstü yok bence.
Hadi. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Ver onu. Ver onu. Onu ver.
Verme.
Cacı ki.
Bir daha çeviririz. Bence verecek. %100 deyip de vermemesi de bilmiyorum. Bana da biraz şey geldi ya onu. Sus lan sen de, aslan kükreyip duruyor da ya.
Ver bastınlık.
He.
Gıcık
Ver baba çıkartayım şunu ya.
Evet arkadaşlar şimdi herkes bir dursun. Önce herkes eline alsın. Bir yorumlara hoş geldin abi yazsın. Sonra herkes bir like'a bassın. Abone olmayan dostlarımız vardır illaki. Ben biliyorum var. Onlar da bir abone olsun. Bak nasıl çıkıyor. Bekliyorum. 3, 2, 1.
2 1.
Ve bastık.
Ya hak!
Hop.
Bak şimdi bak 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 nasıl çıkıyor oğlum. Bak seyret. Mustafa seyret.
Hayır.
Gördün mü? Bu kadar basit ya.
Aha çık.
Bu iş bu kadar basit babo.
%100 şans.
Bu kadar basit ya.
Bak diğerini de alıyor bari.
Bu kadar basit ya.
Tebrikler.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Sizin sayenizde oldu bu. Bu neymiş la? Thompson. Trabzon silahı. Bunda mı alak diyorum. Bir de buna basak.
Allah.
Belki bu da çıkacak. Ne malum.
Yok bunda %100 şans. Bu imkansız çıkmaz ya.
Belli olmaz oğlum.
Sonu nasıl çıkartmış Mustafa?
Belli olmaz o iş.
Git 100 milyon elmas harca yine çıkmaz. Ben diyeyim.
Ben.
Çıkmadı galiba herhalde sanırsam. Bir 10 çevirme daha.
Belki daha sandık vardır baba, baksana sandık.
Evet. Bu baba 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 elimi artık bırakma baba.
Şu demir çark ne?
Zıh zıh zıh.
Başka şeylere de bak baba, belki atölye vardır.
Herhalde galiba açın. Şimdi
Daha bakmadın ki.
son kez. Geliyor.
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 Haydi.
Yok gelmedi. İzle.
Gelecek.
İsveç.
Asker gidecek, geri gelecek.
Silah gidecek, geri gelecek.
Silah geliyor ama çıkmıyor.
He.
Mi?
Tamam gelmeyecekmiş.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Bir daha basacağız.
Atölyelere bak baba.
<laughs>
Ya baba ya.
Allah Allah.
Hadi oğlum. Yapabilirsin. Üstüne geliyor, geri kaçıyor. Bir gelip bir gidiyor. Bir gelip bir gidiyor. Geli geli. Yahu gelmez olur mu?
Geldi mi? Ben hiç göremedim.
Geldi. Hey yavrum ey.
Ben de fark etmedim.
Nasıl gelmesin baba?
Bu da tamam. Burada işimiz bitti.
Baba Hatice bak.
Bu neymiş?
Groze.
Bizim fişimiz de varmış. Yırtıl!
95 tane de az da değil.
Daha o çoktu da oğlum. Süreliler vardır. Onlar hep gitmişlerdir. Hemen verir diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle şeyler de beni çok yormaz.
Bunları geç baba ya. Bu geçişleri.
Yok oğlum, biz böyle seviyoruz.
Tebrikler yazısı mı gelsin?
Yani.
Ver birini çıkartayım tekte.
Bunda şans olayı yok mu?
Yok.
Bastık.
Mu var baba, altta görünmüyor mu?
Nerede oğlum? Aa, 49 olmuş.
Şöyle.
Onu bize 99'da verir ya, biliyorum ben ya. Oyun böyledir.
%65 de verecek bu, sen gör.
Hadi hadi. Şu anda 165'te Mustafa. Tava verdi.
Ama biz de çıkarmadık baba.
Menemen yaparsın. Aha bir şey daha verdi. Tamam.
Ya şansa bak ya.
Tamam. Tamam. O da tamam.
Ama 65 olmuyor. Hile.
Şimdi 5. sıradaki 65'tir oğlum bak. Bak şimdi.
1000.
61. 62'de verdim onu.
Ya ben biliyorum ama ya.
62'de verdi.
Ama biliyorum.
65 demedi. 62'de.
Ama biliyorum. Ben bu işi biliyorum.
Ya he ho he ho.
Ben Garena'yı yazmış adam baba.
Tamam bas baba.
Bu da tamam. Başka ne kaldı? Bu biraz,
Altın
Altın otomatik evet.
şunu hemen hızlıca alak ya.
Ya baba basın sürekli bas gitsin ya.
bunu sonuçta
Çıkmadı.
<laughs> çıktı.
Aldık kabul. Aldık kabul ettik.
Bak setleri aç.
Şunu anlayamadım ben ya.
Bak bak buradan birini seçeceksin.
Seçtim.
Sonraki diyeceksin. Bundan zaten hepsi sende var. Onayla diyeceksin.
Birine tıkla.
Bunlar geri mi? Ondan mı vereceğiz oğlum biz?
Sana para verir onlar.
Hayır. Boş ver baba birini.
Al birini.
Bu ne? Bomba. Ha, bunu değiştirek.
Onayla de. Moko bunun sandığın ismi. Moko.
Samina amina mokko makka makka mokko.
Baba biz de basak ya.
Sırada Mustafa basıyor.
29 elması hayırlı olsun.
Nasıl çıkmayacak?
Belki de çıkacak. Ya
Allah kahretsin ya.
Elimizde var oğlum bu. Elimizde var.
Ya işte.
Elimizde var. Bas Hatice. Bas dal kızım görsün. Bas bakayım.
Ama ben ne iş yaptım?
Puh.
Ben bir daha basayım, ben şanslıyım baba.
Yırtıl.
nasıl?
Ver baba, ikisinden çıkartayım tekte.
Bas oğlum hadi. İkisinden tek de çıkart.
Ben de basayım.
399.
Kafana vur şuna Mustafa.
Ben de basayım mı baba?
Yapıştır.
Oh.
Dur kızım dur. Bas kızım sen de bas. Bu yumruk bizde yok mu ki oğlum?
Açtık açtık.
Yokmuş. Herhalde açtık kızım yani. Başka zaten şey kalmadı.
<clears throat> Zaten başka bir şey kalmadı.
Zafer adımları.
Velhasıl kelam arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5000 küsür elmasın içinden geçtik. Ya bize bir şeyler verdi ama durduk yere vermedi.
Tümünü al. Ne aldıysa onu da bilmiyor. Tamam.
Bu nedir de?
Eskiden bu da açardık değil mi? 15.000 elmas geldi. 10.000 elmas geldi. Vay anam vay. Geldi de geldi. Sonra ne oldu?
Gitti.
Duman ol. Şu aldığım silahlara bir bakalım bakalım Evolution'lara.
Nadire bu gelmiş maşallah.
O Groza gelmiş, kaçırmışık. MP40 gelmiş, kaçırmışık.
Bu gelmiş.
Bu pompalı bende var. Tonson.
Vay anam vay. Ne kadar var ya şu Evo silah gelirdi arkadaşlar. 20-25 bin elmas harcardım. Hepsini alırdım, hatırlıyor musunuz?
Fullerdik.
Fullerdik abi. TR'de ilk dedik, fullerdik. Neyse arkadaşlar, sizden çok fazla like bekliyorum. Çok fazla yorum bekliyorum. Baktık arkadaşlar etkileşim güzel. Siz daha fazla özetmem. Daha sık video çekmeye başlarım. Yapmanız gereken çok basit. Abone değilsen abone ol. Like atmadıysan like at. Yorum yapmadıysan oraya tak tik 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 tak tik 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 duygu ve düşüncelerini yaz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşürüz.
Bildirimleri de açın.